Nasıl siktir? Adam bizi karısı yaptı. Olsun. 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 Muga Bey. Neyle oynayayım? Bir kere de Sprout'la oynayayım. Ama çift hesaplaşma oynayayım arkadaşlar. Olmaz böyle. Bir artı nedir ya? Bir artıyı ben bir yerime monta mı edeceğim? Ne yapacağım? Arkadaşlar ikinci sezonun gelmesini bekliyorum. Brawl Pass alacağım. Şu an 90 tane taşım var ama. İkinci sezona çok gün vermişler. Tüküreceğim onların ağızlarına. Süperse özür dilerim, bana karakter ver. Bir şey demedim ben. Ah! Anam. Ya benim öbür tarafta durmam gerekiyordu ya. Salak dalma. Aa! Salak gerizekalı. Seni bir gülücükleyeceğim ben şimdi. Ne yapalım, olmadı. Ya Sprout'la oynayamıyorum ya. Ne bileyim. Zor karakter. Hadi bakalım bir kere de bir 24 yaptım, 25 almak çok zordu. Bu kadar zor bir şey olamaz. Ne yapacağız artık?
Arkadaşlar sizin 25 rütbe karakteriniz var mı? Varsa like'ınızı alırım. Yorumlara da var yazmanız yeterli. Şunlara biraz ultimi kasayım. Değer mi? Değmedi. Aga be, dur dur dur. Sakin dost. Şu tutar mı? Lan bunlar burada değil mi? Ana ne ara kaçtılar? Kör oldum. Kör olmuş olabilirim bir an arkadaşlar. Orada gördüm seni. Tut şunları. Tutmuyor kardeşim ya. Arkadaşlar sizce B'nin birinci aksesuarı mı daha güzel, ikinci mi? İkisi de var bende. İstediğinizi kullanırım. Bu arada bu ilk videom. Daha abonem yok. Öyle arkadaşlar diyorum. Belki abone olursunuz da izlersiniz falan. Heh. Hadi bakayım. Siz yaparsınız canım. Burada Shelly ile Colette vardı. Aga be geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Gördüm onu, gördüm. Kaçmış. Spike girme salak. Gebereceğim. 12'li Shelly var orada da. Ultisini çakar kapına. Şeyini tersten görürsün valla. Ye bunu. Ye. Ah. Önüne Surge geçmiş ya. Hile ya. Arkadaşlar bakın küçücük alan kalmış. Hala 4 takım var anasını satayım. Al sana bombayı. Ne yapacağımı şaşırdım ha. Tehlikeli Lord adam gibi oyna. Ebeğini haklarım ben. Allah rızası için ilk şunları öldürün. Hiç böyle 7-6 eksi yemek göz değilim. Yes. Güzel artı alacağız. Öldür onu. Aa. Yaparız biz bunu. Öldürürüz onu. Hadi. Aga be. Yapma be. Ya ağzına tüküreyim ya. Tam da roketi yerine verdi ha. Sıçtımın şeyi. Tüküreceğim ağzına ya. İyi gene 7 arttı, aldık mı aldık. Bakın 90 taşım var. <laughs> Gelmiyor ya. Gelmiyor. Brawl Pass gelmiyor. Lan tablet donma lan. Kodumu oturturum. 9000 kupadan mega kutu var. Bunu videoda açacağım. Dükkanda aha Piper. Almayacağım be. Hiç alasım yok vallahi.
Baksanıza 18 gün, 18 gün diyor. Ne yapsan şunu 2-3 güne düşürsen. Ha bu arada Brawl Pass alınca bu görevler falan olacak ya. Hepsini videoda yapacağım, bütün görevleri böyle. Hadi bakalım. Hadi bu videoda olamayız ya. Arkadaşlar bir dahaki videoda ben 8800 olurum bak. Yarın atacağım bir dahaki videoyu. 8800 olacağım. İnşallah. <laughs> Ölmezsek. Tabutçu reislerin sırtına çıkmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada ilk başta sesim çıkmamış. Ne yapalım, mikrofon kapalıymış. Gerçi Mobizen'de de mikrofon yok ki. Biraz mantıklı düşünelim. Tabii süt içelim büyüyelim arkadaşlar. Süt içmezsek nane yeriz. Sen şimdi nane yemedin mi? Hı. Bir tane denk gelse şu ayıyı çıkarsam hepinizin. Tamam ayı çıktı. Al sana ayı. Aga ben nasıl öldüm ben? Aa, ağaç yok muydu önümde benim? Bebeğim dediğimde vurma. Aa. Tera saklan. Tera dalma, ebeninkini atlarım yoksa. Cenazeye dalma hemen öyle. Şimdi dal. Dal lan. Dokuzlularmış. Dalmayak en iyisi. Hayır. Hayır. Özür dilerim abi. Abi. Abicim. Abicim. Abicim bir gelir misiniz abicim? Ah. Ah. Ebeninkini gördü. Hayır Tera. Tera dayan. Aa. Berbat oynuyorum şu oyunu ya. Daha en fazla bir ay olmuştur başlayalı oyuna. Arkadaşlar falan bir tane karakterini maxla dediler. Ben de Nita'yı dedim. Güzel olur dedim belki, bilmiyorum. Güzel karakterdi, sevmiştim. Sonra dükkana ücretsiz kutu geldi. Ha bu çıktı. Sprout bir şey. Bir de maxlayayım dedim. Gelmiyor. Dükkana güç puanı gelmiyor. Kutulardan da çıkmıyor. Bakın iki aksesuar da var. Dükkandan aldım. Hadi bir maç daha atalım, videoyu kapatalım. 12 dakika olmuş bebeğim. Büyük kanallar bile 12 dakika çekmiyor. Değerimi bilin. Tüh size. Başlığı biraz yaratıcı yapacağım. İlk videom yazacağım. Siz aldırmayın. <laughs> Çok yaratıcıyımdır. Bu kadar yaratıcılık başa bela.
Aha. Aha. Bu kadar kötü oynuyorum. Bunlar da kötü oynuyor. Bunlar da benden kötü oynuyor kardeşim. Takımı tek başıma yok ettim he. Mükemmelim ya. Bu oyunu bana önerdiklerinde bir ay önce falan. İlk başladığımda bok gibi diyordum. Fakat sevmeye başladım. Ama biraz güzel oynasak güzel olacak. Senin mantığına tüküreyim de. Tablet biraz kasıyordu arkadaşlar. Daha demin orada ilerleyemedim. Gitmiyor kardeşim, gitmiyor. Tüküreceğim bunları. Oha. Mr. P'nin taleti aldı. Bull da oynamayı bilmiyor. Aynı ben. Arkadaşlar merak etmeyin, kendimi geliştireceğim. Siz böyle her zaman bok gibi oynarken karşılamayacağım. Buradan yükleri sömür sömür sömür. Arkadaşımı beklese miydim ya? Bana ne anasını zaten. Bu değilmiş, Carl'mış. Carl! Hadi. Geber. Geber. Aldım aldım. Aa, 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 roket. Ebeninki roket. Ebeninki. Püh sizin. Oha. Bir maç bu kadar uzun mu sürüyor kardeşim? Arkadaşlar siz kaç kupasınız? Yoruma bekliyorum. İyi günler. Hepinizi seviyorum.